Hani kızım? Be nereye gidersiniz be? Papi. Hani oğlum? Hani Zeytin? Hani kızım? Hani kurt? Oo, oo, burada tavşanlık yere geldik. Burada tavşanlık yere geldik. Evet. Of, bayılırım buraya. Geçen sene yıkandı. Hadi da geceden kalma. Hani? Hani Zeytin? Hadi be bakalım. Bak bu düşerdi. Baba. Aman kuzum. Hepsi geldi. Artık dönüşe geçelim. 3 saattir gezdiririk. Madem dilleriniz çıktı. Bu tamamdır. Bu ateş. Kurt olduğuna bakmayın. O ateş. Bunları boş ver. Bu koca kar. Bu gancık 11 yaşında. Kara olan. Bu kuzgar erkek 2 yaşında. Bu 1,5 yaşında. Kurt. Ama çıkarmadığı kaç tane kaldı? Çıkarmadığı bir yaban tavuğu kaldı. Tıraç, keklik, tavşan hepsini çıkardı. Tavşan dört tane çıkardı geçen sene. Zaten daha bu sene başladı avlasın. Geçen sene arkamızda gelirdi. Bu tamamdır. O fena değil. Fena değil o. Tek sorunu alıp getirmez, sadece koşar. İçeceksin daha. Hah. Bizde köpekleri de içirmek lazım. Al. Afiyet olsun kurt. Zeytin, al sen de. Öyle ağzından içmeyeydin be. Hadi kurt sen de. Papi. Hadi be da bitti su. Hadi yetişir. Çatla.